Teyzemizi bir yolculayın, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Teyzeciğim merak etme, heyecanlanma. Arkadaşlarım bırakacak seni, tamam mı? Evet. Bir sorun olursa telefon numaranızı da bırakın. Bir şey olursa ara bizi tekrar, tamam mı? Belki otursun, otursun, otursun. Şu an kendinde. Doktorumuz zaten ilgili, ona göre bakarız. Telefon numaranı bırak, bir şey olursa gene uğrayalım. Anacığım görüşürüz. Merak etme, ilgilenecekler, tamam mı? Hiç heyecanlanma, hadi görüşürüz.
Abi arkadan, sıranın arkasında olalım, kimsenin hakkına girmeyelim.
Su alabilir miyim? Tabii tabii, buyurun.
Kartal Belediyesi sağ olsun. Bizim suyumuzu, maskemizi, her şeyimizi düşünmüş. Allah razı olsun. Biz bir de eşimle ikimiz e, her ay bize Kartal Belediyesi'nden gelip iğnelerimizi de yapıyorlar. O sokağa çıkamadığımız için her şey için çok teşekkür ederiz. Çok mutluyuz. Çalışmalarının devamını diliyoruz.
Ee, Kartal Belediye Başkanımız Gökhan Yüksel hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi dinamik, çok çalışkan, hiçbir e, görüş gözetmeksizin herkesin yardımına koşan birisi. Tebrik ediyorum onu da.
Bu Kartal Belediyesi'nin hizmetine çok çok teşekkür ederim. Zaten Büyükşehir'e de mail attım. Sabah kalkıyorum, yollar yıkanıyor, sokak araları güzel güzel ilaçlanıyor, her taraf, bütün dükkanların önleri temizleniyor. Çok tebrik ediyorum gerçekten Kartal Belediyesi'ne.
Engellemelere rağmen.
Çok çok. Evet, engellenmelere rağmen.
Engellemelere rağmen.
Çok çok güzel. Her şey için teşekkür ediyoruz, minnet duyuyoruz.
Başkanımız Gökhan Yüksel hakkında ne düşünüyorsunuz?
Güzel, ilerisi çok aydınlık olur inşallah. Aydınlık günler onu bekliyor.
Gökhan Başkanımıza da saygılar sunuyoruz. Ee, Sayın Ekrem İmamoğlu demişti ki her şey çok güzel olacak. İşte buyurun, her şey çok güzel. Herkesi görsün.
Rica ederim. Nasılsın, iyi misin? Sağ olun. Sağ olun. İyi, sosyal mesafeye uyuyoruz. Ben kutluyorum sizi. Ev, evde bu işi bayağı öğrendik.
Öğrendik. Ama bilginiz için teşekkür ederiz.
Bugün, Bugün gün sizin gününüz.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Korona daha çok şey öğretecek bize.
Aynen, aynen, aynen. Maalesef kötü ve acı tecrübeler yaşadık. Ciddi bir sıra var, aynen. Sırayı koruyalım. Sıraya girenlere.
Var mı bir isteğiniz başka?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Dikkat edin. Hepinize iyi günler diliyorum.
İyi günler başkanım, seviyoruz sizi.
Dikkat edin. Ben...
Biraz evvel alkışladık, sokağımızdan geçti. Çok mutlu olduk tabii.
Öyle mi? Harika. Birazdan buralardan da geçer, merak etmeyin. Buraya da gelecektir. Tamam. Mahalle aralarında şu anda. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi günler.
Sağlıklı günler diliyorum. Merak etmeyin. Bu süreci atlatacağız. Bu günleri atlatacağız. Daha güzel organizasyonlarda bir arada olacağız.
İnşallah.
Sahil etkinlikleri olacak, yürüyüş etkinlikleri, spor etkinlikleri.
Sahilde bir tek e, mangal yakılması.
Onun önüne geçtik. Yani Ekrem Başkan sağ olsun, Büyükşehir Belediye Başkanımız o kararı aldı.
Lütfen.
Şimdi biz üst taraflarda Aydos'ta böyle piknik alanları yaratmaya çalışıyoruz.
Evet, evet.
Mangalsız piknik yukarıda ayarlayacağız.
İnşallah.
Burada duman kokusu olmayacak. Kordon boyu rahatlayacak.
Destekliyoruz başkan bu fikri. Çok.